Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşim, yani üç yaşına girecek kardeşim, e, avatarımı yapıyor. Değil mi Kaan? Evet. Şimdi başlayalım o zaman. Kaan, al şimdi telefonu verdim Kaan'a. Değil mi Kaan?
Hı hı. Ece at.
Hayır, şimdi yüz seçeceksin bana.
E bu? Ece bu ta ta ta.
Kötü adam. Evet, kötü adam. <laughs> Kötü adamları yakalıyoruz. Şimdi bu Kaan, bunlardan bir tanesini seç.
Bu.
Hayır, sen seçtin. Hangisi? Hangisi? Seç artık.
Bu.
Uğur böceği mi? Bunu mu seçtin? Ay dur, e, bekle bir. İlk şu avatarımızı kel yapalım. Aa, Keloğlan. Keloğlan olduk değil mi? Şimdi yüz bunu mu seçtin? Ha? Tamam. Şimdi saç seç. Bu mu? Başka bakabilirsin. Bak bunlar da var. Bu mu? Başka seçecek mi? Bu mu? Emin misin? Emin misin? Bu mu? Emin misin? <laughs> Emin misin? Tamam. Şimdi kıyafet seç. Üst. Bu paralı. Başka bunlardan seç. Bu mu? Emin misin? Başka da var bak. Başka da var. Bu mu? Emin misin? Başka istediğin var seç. Tam bu mu? Kaan konuş.
Bu.
Bu mu? Tamam. Şimdi alt seç.
Ece bu baba.
Kapatma. Alt seç alt.
Bu baba.
Niye kapatayım?
Bu.
He, yüz istemiyor musun?
Bu A Ece.
Nece?
Bu A Ece.
Saç başka mı seçeceksin?
Bu A.
Al seç.
Bu A.
A ne ya?
Bu A Ece.
He, A mı fışkırıyor? Tamam.
A bu C. Bu C bu.
Tamam, saçı bunu mu değiştireceksin, al. Hayır, başka ne yapacaksın anlamadım.
Bak bu pap pap. Bu.
Kaan ama üst seçelim.
C pap pap.
Kaan'cığım videonun şeyi bu. Alt seç bak. Tamam, bunları yapalım. Kıyafet yapalım, sonra şey yapacağız. Hadi alt seç. Bu mu? Şapka.
Seç.
Bu küçük.
Hangisi? Bu. Hey, bu paralı itfaiye değil mi bu? Kafa sallıyor. <laughs> Tamam, başka seç.
Bu.
Bu mu? Bu mu? Kanka bu gerçek paralı. Başka? Bu mu? Bu mu? Kulaklık seç. Bu mu? Mükemmel kombin yapıyoruz şu an. O mu? Bu mu? Bu mu? Hangisi? Wow, bu mu? Mükemmel. Bu mu? Her dakika kararını değiştiriyor. Ay. Bu mu? Bak kıpkırmızı böyle çok güzel oldu değil mi? Gözlük seç. Bence bu gerçek paralı olma. Sarı mı?
Bak bitirdi.
Hayır, çanta ver. Çanta seç. Şu an Kaan'ın elinde bu arada telefon. Kendi seçiyor. Seç. Bu mu? Ay basma oraya tamam. Tamam. Bitti. O zaman. Senin avatarın bu. Şimdi telefon benim elimde.
Acaba
Tamam. Evet, Kaan'ın avatarı bu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün kardeşim Kaan'la birlikte bir video çekmek istedim. Kıyafetimi tasarladı, beraber oyun oynadık, komik şeyler yaşadık. Böyle bir video içeriği yaptık. Bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. O zaman hoşça kalın ve takipte kalın.